Artı bir kupa
Nossa.
Çok iyi. Ne ulti? Şansımız var.
Nossa.
Çocuk kurarım, haberiniz olsun yani. Bir daha video attığımda kulübümü kurmuş olurum. O zaman siz de gelirseniz mutlu olurum yani.
All sales are final. Everything's fine.
Sesim çok anlaşılmıyor olabilir. Çünkü tabletten çekiyorum ki videoyu.
Open for business.
Ben yani kendisi.
Oh, I have a refund.
Yat aşağı.
Only open for business.
Bir mermide iki kuş desene. Tamam buraya. Sen ne
Everyone gets a 2% discount.
Şöyle gidelim. Aa. Alırım. Seni alırım ben. Ya. Ya Pil. Bak sana ultimle aldım. Yatırdım aşağı sana. Evet. Ne lan? Kodum. Can versene. Şöyle palyaçomuzu çakalım. Ya abi bak Edgar sinir oluyorum. Ya sen de yürü git lan. Piper bir halt yemiş adam olduğunu sanıyor. Bastır lan Edgar. Edgar helal lan sana Edgar. Edgar helal lan 8 bit al. 8 bit. Almasan ne olur be bro. İyi maç yaptık. İyi maç çıkardık. Şöyle bundan da süper ender 100 altın etti. 200 altın. Günlük geceden de bir katılıyor. Alalım.
Yani. Oğlum madem koydun.
Open for business.
Geç, şu an sizinle alıyorum. Lan. Griff adam mıymış lan?
Open for business.
Alalım.
Another day, another dollar.
Oh. Arkadaşlar, bu arada hedefim 10 abone.
Only the best deals.
Eğer ki abone olmadıysan abone olmayı unutmayın. Yani para kazanmıyorum. Sadece 10 abone istiyorum.
No refunds.
Neyse, bana bilmem canım sağ olsun. Sıkıntı değil benim için.
You can't spell refund without fun.
Gir abi, gir abi. Abi gir. Ben seni almadım. Ben almadım lan sen. Sonunda alıyorum. Yorumlar tamam. Ya bak. Neyse neyse, bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Open for business.
Korur kadar koca olmaz derler ya. Da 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 da.
All sales are final.
Şöyle yapalım.
Open for business.
Gir abi, gir abi.
Only a minor setback.
Hadi lan Chester'ım, bastır lan Chester. Sık lan Chester. Chester, hadi lan Chester. Şöyle. Ben doğduğum an bunu alırım.
Another day, another dollar.
Şöyle şöyle buraya gel.
Hey, ka-ching!
Palyaço. Palyaço.
Here is your refund.
Çok iyi, çok iyi aldık. Yine sushi. Etti 2. 3'e çık lan. Aa, etti 4. Oh! Etkinlik kostümü al abi.
Time for trouble.
I like trees.
Bu ne ya? Hiç hoşlanmadım. Neyse bu arada agalarım. Çok iyiydi. Yalan değil. Şey nereden? Dur, gizemliydi değil mi? Lan efsane verir gizemli de. Heh.
Commencing assignment.
Allah Allah. Neyse ben zaten Sprout istiyordum.
Watch the flanks.
Tabii tabii.
Your tears fuel my laughter.
Ben de Byron'da da doğru lan. Evet valla. Orada şu an 15.385 kupayız. Güzel. Neyse bugünlük videomuz buraya kadardı. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Yani haberiniz olsun. Çok seviyorsunuz. Bu arada abone olup beğenmeyi unutmayınız. Bye.